Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi hürmetle ve saygıyla selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu adab-ı muaşeret hakkında olacak. Adab-ı muaşereti ben iki derse yapmayı düşünüyorum. Birinci derste selam verme ve konuşma adabıyla ilgili yapacağız. Bu videomuzu öyle. İkinci videomuzda da eve girme, çıkma ve yemek yeme adabıyla ilgili yapacağız inşallah. Adab-ı muaşeret nedir? Kelime anlamı nedir? Ee, adab-ı muaşeret deyince biz ne anlıyoruz? Biraz bunlardan kısaca bahsedeyim değerli kardeşlerim. Adab kelimesi edep kelimesinin çoğuludur. Utanma, ar etme gibi anlamlara gelir. Muaşeret de kurallar, kaideler anlamındadır. Yani adab-ı muaşeret görgü kuralları demektir. Bu kurallar toplumdaki uygarlık düzeyinin de göstergesi olabilir. İnsanın bencil ve kaba düşüncelerden sıyrılarak başkalarına karşı davranışlarını bir düzene koyması, onun duyarlı ve nazik olmasını sağlar. Kur'an-ı Kerim'de aile bireylerinin, akraba ve komşuların bir arada yaşamanın gerektirdiği hak ve sorumluluklara riayet etmelerini, uyumlu, geçimli ve güler yüzlü olmalarını öğütleyen kaba, kırıcı söz ve davranışlardan sakındıran pek çok ayetler vardır. Mesela Bakara suresinin iki yüz altmış iki ve iki yüz altmış üçüncü ayetleri, Nisa suresinin on dokuzuncu ayet-i kerimesi, yüz on dördüncü ayet-i kerimesi, İsra suresinin yirmi üç, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz altı ve otuz yedinci ayet-i kerimeleri, Lokman suresinin on dörtten on dokuza kadar olan ayet-i kerimeleri, Hucurat suresinin birden dörde kadar olan, dokuz ile on üç arasında olan ayet-i kerimeleri bunlara örnek olarak verilebilir. Hadis mecmualarının Kitabul Edeb, Kitabul Bir, Kitabul Cami, Kitab-ı Hüsnil Hulk gibi başlıklar taşıyan bölümlerinde adab-ı muaşereti ilgilendiren hadisler yer alır. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir zaman kırıcı davranmadığını belirttiğini, ondan sonra da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifini bize aktardığını, söylediğini sizlere arz edeyim. Sizin en hayırlınız ahlakı en güzel olanınızdır buyuruyor Peygamberimiz. E, sahabeler soruyorlar. Eyyül müminine efzalu? Ya Resulallah, müminlerin en faziletlisi kimdir diye sorduklarında ehsenuhum hulukan diye cevap vermiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani ahlakı en güzel olanıdır. Davranışlarındaki incelik ve yumuşaklılıkla bilinen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ilgili hadislerin çoğunda güzel ahlak tabirini iyi huylu ve nazik olma, herkesle hoş geçinme anlamlarında kullanmıştır. Keza gerek ayetlerde gerek hadislerde sıklıkla geçen maruf kavramı da toplumun kültürü içinde öteden beri bilinen, beğenilip uygulanan davranış tarzlarını ifade eder. Şimdi değerli kardeşlerim, selam verme e, adabıyla ilgili e, nelere dikkat etmek gerekir? Kısa kısa ben biraz bunlardan bahsedeyim. Şimdi Müslümanlar birbirleriyle karşılaşınca ilk önce selamlaşırlar. Önce selam sonra kelam deriz biz atasözlerimizde. E, tabii şu anda e, virüs zamanında olduğumuz için tokalaşma, sarılma yapmıyoruz. Ama e, inşallah en yakın zamanda bu hastalık bittikten sonra tokalaşma, sarılmamız olacaktır mutlaka. Müslümanlar karşılaşınca selamlaşır ve tokalaşırlar. Selam vermek sünnet, selamı almak ise farzdır. Ee, Allahu Teala bir ayet-i kerimede ve izâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyu bi ahsene minha ev rudduha innallaha kâne bi kulli şeyin alîmâ buyurur. Size birisi bir selam verdiği zaman en azından onun misliyle veya ondan daha güzeliyle karşılık verin buyuruyor bu ayet-i kerimede Rabbimiz. Yani selamun aleyküm derse bir Müslüman, biz ve aleyküm selam en az bunu dememiz lazım. Ya ve aleyküm selam ve rahmetullah veyahut da ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü de, dersek daha güzeliyle selamını e, almış oluruz. Tanıdığın ve tanımadığın Müslümanlarla karşılaştığın zaman, zaman selam vermeyi ihmal etme demiş. Hakikaten e, tanıdığımıza da tanımadığımıza da selam vermek e, bir müminin şiarı olmalıdır. Hadis-i şeriflerde de Peygamberimiz bizi bu şekilde uyarmaktadır. E, selam e, Müslümanların arasında sevgiyi ve muhabbeti arttırır. Efendimiz bir hadis-i şerifinin son kısmında selamla ilgili şöyle buyuruyor. Evela edullukum ala şeyin izâ fealtumuhu tehabebtum efşus selame beynekum buyurmuştur.
Size yapacağınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şeyi haber vereyim mi? Aranızda selamı yayınız buyurmuştur. Selam bizim için çok önemli bir kavramdır kıymetli kardeşlerim. Şimdi kim kime selam verir? Biraz da bundan bahsedelim. Selam verme şekli şöyledir. Binek üzerinde olan yürüyene selam verir. Yürüyen kimse oturana selam verir. Az kişiler çok kişilere selam verir. Küçükler büyüklere selam verirler. Bunlara dikkat etmek lazım kıymetli kardeşlerim. Ee, selam verme adabında e, bunlar vardır. Bir de konuşma adabına gelelim. Şimdi konuşma adabıyla ilgili şahsımıza karşı vazifelerimizden biri de dilimizi terbiye ve ıslah etmektir. İnsan iyi ve kötü birçok şeyi dilinden bulur. Birçok insan dili sebebiyle büyük musibetlere, büyük belalara uğramışlardır. İnsanları cehenneme sürükleyip götüren de dilleridir maalesef. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde iki çenesi arasındaki ve iki bacağı arasındakine sahip çıkana ben cenneti garanti ederim buyuruyor. Onun için dille söylediğimiz sözlere dikkat etmek lazım. Sözler önemlidir. Peki konuşma adabında nelere dikkat etmek gerekir? Biraz bunlardan bahsedelim kıymetli kardeşlerim. Birincisi, söylediği sözün nereye varacağını düşünerek konuşmak lazım konuşurken. Bazı insanlar konuşurken nereye gideceğini hiç düşünmeden konuşur. Karşısındaki insanı kırıyor mu, kırmıyor mu? Acaba bu söylediği söz fitneye mi sebep oluyor? İyi bir şey mi? Bunu hiç düşünmeden konuşabiliyor. Allah cümlemizi bu durumdan muhafaza eylesin. Sözleriyle kimsenin gönlünü kırmamak. Yani yumuşak huylu olanlar, sözleriyle kimsenin kalbini kırmayanlar da e, sevilen insanlardır. Musibet ve felaket getireceğinden korktuğu bir şeyi söylememek. E, bazen Doğruyu söylemek bir yerde fitne çıkartacaksa, fitneye sebep olacaksa, biliyorsunuz fitne çok tehlikeli bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde vel fitnetu ekberu minel katl vel fitnetu eşeddu minel katl diye geçer. Fitne insan öldürmekten daha büyük günahtır, daha kötüdür, daha e, tehlikelidir diye geçer. Çünkü belki bir kişi bir kişiyi öldürdüğünde bir kişi ölür ama fitne çıktığında pek çok insan e, ölebilir. Tehlikeli bir durumdur. Yani söylediği sözün nereye gideceğini düşünerek ve kimsenin gönlünü kırmadan konuşmak lazım. Musibet ve felaket getireceğinden korktuğu şeyi söylememek dedik. Konuşurken başkasının sözünü kesmemek. Bu da çok çevremizde olan bir durum. Bazen bunu televizyonlardaki programlarda da görmek mümkün. Şimdi bir moderatör yanına üç beş konuyla ilgili konuk almış. Mesela sırayla konuşurken bir tanesi bazen hiç karşısındaki insana söz hakkı vermiyor. Konuşurken tam konuşacak araya giriyor. İkide bir araya giriyor. Bu şekilde yapmak da e, adab dışı olmuş olur. Dikkat etmek lazım. Mümkün mertebe sözünü kesmeyelim. O konuşsun, bitirsin lafını. Ondan sonra biz e, sözümüzü e, izin alarak konuşabiliriz. Bir insanı överken veya yererken aşırı gitmemek. E, bunu şeyle de bir insanı severken de bu şekilde yapmak lazım. Yani sevdiğini öyle sev ki bir gün bir gün düşman olabilirsin. Düşmanına da e, öyle düşmanlık yap ki bir gün bir gün dost olabilirsin derler. Ve İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerine atfederler bu sözü. Yani düşmanlıkta da e, o kişiyi överken dostlukta da dikkat etmek lazım. E, ne aşırıya kaçmamak lazım kısaca. Büyüklerin yanında yüksek sesle konuşmamak. Hakikaten bu da e, adab bu muaşeretin önemli kurallarından biridir. Mesela bir e, devlet büyüğü olabilir. Kendi anne babamız olabilir. Veya hürmette, saygıda kusur etmeyeceğimiz bir büyüğümüz olabilir. Bunların yanında konuşurken e, sesimizi sessiz, e, çok yükseltmeden konuşmak adab-ı muaşerettendir. E, yine de onların yanında dilimizi muhafaza etmek daha güzel olur kıymetli kardeşlerim. Boş boğazlık ve gevezelik etmemek, söylerken ağzını eğip büzmemek, hani avurt çatlatmamak derler bize. Ustalık, bilgiçlik yapmamak.
Konuşurken karşısındakini hiçe sayarak ukalalık yapmamak, onun sözlerinde ayıp ve kusur aramamak. Sürekli biz onları işte herkesin içinde yanlışlarını düzeltmeye çalışmamak. Bu konuda da dikkat etmek lazım. Varsa bir yanlışını tespit ettiğimiz kıyıya kenara çekerek ona bunu izah edebiliriz. En önemli şeylerden birini dilini lanete, küfüre ve kaba konuşmaya alıştırmamak. Küfürlü çocuklara bazen öğretenler hadi oğlum şuna bir küfür et bakalım filan deyip de bunu sanki önemli bir şeymiş gibi çocuğa yanlış örnek olan ebeveynler olabiliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Ağzı bu tür sözlerden, bu tür sözlere alıştırmamak lazım. Kendisine verilmiş bir sırrı başkasına söylememek. Bu da en önemli şeylerden biri. İnanın ben bir din görevlisi olarak bana zaman zaman cemaatimden veya tanıdığım kimselerden özel durumlarını söyleyen kardeşlerim oldu ve bana şöyle dedi, hocam ne olur bunu kimseye söyleme, aramızda kalsın dedi. İnanın ben eşimle bile paylaşmadığım bu tür sözler var. Çünkü o kişi bana güvenip bunu anlatmış. O, ben ve Allah'ın bildiği aramızda üçümüzün arasında sır olan durumlar var. Bunu da söylememeye çalışıyorum. Dikkat edelim. Yalan söylemekten, yemin etmekten, sürekli yemin etmekten, gıybet etmekten, kovuculuktan sakınmak. Buna dikkat etmek lazım kıymetli kardeşlerim. Bir de başkalarıyla alay etmemek, kimseye kötü bir ad takmamak. Ve lâ tenâbezû bil elkâb. Hucurat suresinde geçer. Birbirlerinizi hoşlanmayacağınız lakaplarla çağırmayın. Son olarak da dünya ve ahiret için faydası olmayan sözleri söylememek. E, hadis-i şerifte Efendimiz e, şöyle buyuruyor. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyasmut. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, inanıyorsa ya hayır konuşsun veyahut sussun buyuruyor Peygamberimiz. Söylediğimiz sözleri tartarak, düşünerek konuşmak, ahiret için faydalıysa söylemek, değilse içimizde tutmak ve kötü duygu düşüncelerden kendimizi uzak tutmaya gayret edelim kıymetli kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.